Bülent Eczacıbaşı, Eczacıbaşı Yönetim Kurulu Başkanı. Biz yaklaşık bir sene önce tanışmıştık ve gerçekten çok samimi, içten bir lider gelişim seansı yapmıştık. Şimdi de burada kendisi gençlerle buluşacak. Bülent Bey, hoş geldiniz.
Sevgili gençler, çevrim içi de olsa sizlerle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Umarım hepiniz, aileleriniz ve sevdikleriniz sağlık ve güven içindedir. Benzerini 100 yıl önce yaşadığımız bir büyük küresel sınamadan geçiyoruz. Aklımızda her şeyden önce sağlık, sonra ekonomi var. Ekonomi umduğumuz gibi iyiye de gidebilir, aksi yönde gelişmeler de yaşanabilir. Gelişmeleri öngörmek için ihtiyaç duyduğumuz bütün bilgilere bugün sahip değiliz. Gelecek hala bir sis perdesinin ardında. Her şey virüsü ve olumsuz etkilerini kontrol altına almamıza bağlı. Virüse karşı mücadelede olduğu gibi ekonomik refahın paylaşımında da hepimiz aynı tarafta olmak durumundayız. Bu mücadelede ortak akıl ve karşılıklı anlayış bizlere rehberlik edebilir. İçinden geçtiğimiz küresel sınama, ekonomik, sosyal ve kültürel hayatımıza çeşitli şekillerde yansıyor. Yansımalardan biri teknoloji cephesinde. Teknolojinin birçok sorunumuza çare olduğuna inanıyoruz. Elbette teknolojiden vazgeçemeyiz. Ancak teknolojik gelişmelerin kısa ve orta vadede yol açabileceği, adaptasyon fırsatı vermeyen hızlı dönüşümün yaratacağı yan etkilerinde bulunduğunu biliyoruz. Pandeminin de etkisiyle teknolojideki gelişim daha da hızlanmış durumda. Her gün yeni birçok teknolojik ürün ya da hizmet hayatımıza giriyor, kullanılıyor, yaygınlaşıyor. Teknoloji genel anlamda verimlilik artışı getiriyor. Bu verimlilik artışının yarattığı değer uzun vadede toplumun geniş bir kesimiyle paylaşılarak tabana yayılıyor. Toplumsal refah artıyor. Kısa vadede ise bu durumun ne yazık ki bazılarımız için bedeli ağır olabiliyor.
Daralan ya da pandemi ile şekil değiştiren ekonomik aktiviteden dolayı dünya genelinde milyonlarca çalışan işlerini kaybetti. Pandemi ile hızlanan iş kayıplarının büyük ölçüde düşük ücretlerle hizmet sektöründe çalışanları etkilediğini görüyoruz. Söz konusu çalışanların becerileri de yeni beceri edinmek için kaynakları da sınırlı. Dolayısıyla bu şartlar altında salgının topluma yüklediği bedelin eşit olarak paylaşıldığını söylememiz çok güç. Ulusal refahımız gibi bireylerin mutluluğu da artacaksa herkesin değer yaratma süreçlerinin parçası olması gerekiyor. Herkese iş ve aşın toplumsal barışımızın da olmazsa olmazı olduğuna inanıyorum. Aşıyı, virüse karşı etkili ilaçları bilim insanları bulacak. Bu aşı ve ilaçlar salgına çare olacak. Evet, küresel salgın bir gün geride kalacak. Küresel salgınla beraber uzun yıllardır alıştığımız ekonomik düzen de geride kalacak. Hiç kuşku yok, yeni ekonominin içinde daha fazla teknoloji olacak. Daha fazla ve yeni teknoloji, istihdam tarafında yeni beceriler, yeni sınamalar gerektirecek. Eskiden sahip olduğu sınırlı becerilere yeni ekonomik düzenin gerektirdiği unsurları süratle ekleyemeyenler için hayat ne yazık ki daha güç olacak. Salgın bitecek ama yeni ekonominin gerektirdiği yeni becerileri süratle edinemeyenler için güçlükler bitmeyecek. Sahip olduğu beceriler ve kaynaklar nedeniyle kendini şanslı hissedenler olabilir. Bu durumun kendisini doğrudan etkilemeyeceğini düşünenler de olabilir. Ben farklı düşünüyorum. Bizi bekleyen ve gün geçtikçe büyüyen sorunların çözümüne her birimizin gücümüz ölçeğinde katkı sağlamasını, mesleği, ilgi alanı, görevi ne olursa olsun iş insanlarının sorumluluğu olarak görüyorum. Sizler meslek seçimlerinizi nasıl yaptınız bilemiyorum ama benim meslek seçimi üzerine kafa yorduğum zamanlar 68 kuşağı gençlerinin dünyayı ayağa kaldırdığı yıllara rastlar. O dönemlerde iş insanının veya şimdilik hala daha sık kullanılan şekliyle iş adamının itibarı, özellikle ilerici olarak nitelendirilen bazı gençlerin gözünde pek yüksek değildi.
İş adamı kötü adamdı. İnsanları sömürerek kendini zenginleştiren kişiydi. Nefret odağı olmadığı zaman iş adamı gençlerin sohbetlerinde alay konusuydu. İş adamının en zararsızı ve en iyisi hiçbir işe yaramayanıydı. Benim gözümün önünde ise bambaşka bir iş insanı modeli vardı. Babam Nejat Eczacıbaşı, Türkiye'de yeni sanayilerin kurulmasına öncülük ediyor, insanlara iş olanakları yaratıyor, toplum sorunlarına eğilen sosyal girişimleriyle de saygınlık kazanıyordu. Mutluluğu bir şeyler yaratmak, yaratırken saygı görmek olarak tanımlıyordu. Ona göre iş insanı ekonomide değer yaratmak sorumluluğu taşıyan kişiydi. Bugün nereden bakarsak bakalım, iş insanlarının sorumlulukları her geçen gün artarak çoğalıyor. Bunu en iyi bilenler sizlersiniz. Şüphesiz iş insanının ilk sorumluluğu temel çalışma alanlarındaki faaliyetlerini yüksek etkinlik düzeyinde ve iş ahlakına uygun biçimde geliştirmesidir. Ekonomik kalkınmanın sosyal ve kültürel kalkınma ile beraber bu dünyayı paylaştığımız bütün canlıların var olma haklarına saygı duyarak çevreye duyarlı bir şekilde yaratılmasının da iş insanının değer yaratma sorumluluğunun merkezinde olduğunu da kolaylıkla söyleyebiliriz. Art arda kırılan sıcaklık rekorları, artan orman yangınları, görülmemiş boyutlarda kasırgalar, koca kasabaları yerle bir eden, insanları evsiz barksız bırakan sel baskınları, kuruyan göller, son hızla ilerleyen çölleşme ve salgın hastalıklar, gelir dağılımındaki eşitsizlikler, bölgesel istikrarsızlıklar ve dünyayı sarsan göçler artık ne yazık ki hepimizin hayatının bir parçası. Sadece büyüme ve kar ölçülerine göre yönetilen kuruluşların kapitalizmi bütün bu çarpıklıklarda pay sahibi. Her şeyi doğal akışına bırakmak gibi bir seçeneğimiz ise bulunmuyor. Dolayısıyla işsizlikten iklim değişikliğine, gezegenimizin ve insanlığın geleceğini tehdit eden hiçbir sorunu ilgi alanımızın dışında görme lüksüne sahip değiliz.
Bazı gelişmelerin bize işlerin zaman zaman çok kötüye gittiğini düşündürebildiğini ve hatta bazen bizi karamsarlığa da itebildiğini görüyoruz. İçinde bulunduğumuz koşullar nasıl olursa olsun karşı karşıya olduğumuz bu sorunlara ortak akıl ile çözüm aramamız gerekiyor. Ortak akıl ise her alanda sürdürülebilirliktir. Bugün artık sürdürülebilirlik amaçlı yatırımların sosyal sorumluluk projeleri olmaktan çıktığını da görüyoruz. Kuruluşları sürdürülebilirliğe yönelten en büyük güç, yasal düzenlemelerden çok sürdürülebilirlik yatırımlarının beraberinde getirdiği yeni pazarlar, yeni müşteriler, satış ve karlılık artışları. Sürdürülebilirliğin inovasyonu arttırdığı, inovasyonun sürdürülebilirliği güçlendirdiği son derece verimli bir döngü tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de markalarımıza ve işletmelerimize rehberlik ediyor. Değerli genç girişimciler, bizden önceki baba ve annelerimizin kuşağı, Türkiye'nin parlak geleceğine inanan yurtsever, girişimci, vizyoner ve Cumhuriyetimizin de kurucu kuşağıydı. Bulundukları koşullar içinde en iyisi için çalıştılar ve yarattıkları değeri kendilerinden sonraki nesle emanet ettiler. Bizim kuşağımızın iş insanları da büyük bir değişim sürecinin sorunlarıyla boğuşarak az veya çok başarılı sonuçlarla kurumlarımızı bugünlere getirdi. Yeni nesil, yani sizler, bizim kuşağımıza kıyasla çok daha farklı bir ortamda çok daha iyi yetiştiniz. Liderlik ve yönetim alanlarında çok daha yetkin ve donanımlısınız. Toplumsal konulara duyarlılığınız son derece yüksek. O kadar ki yeni nesil girişimciler işleriyle toplumsal sorumluluklarını ayrı ayrı da tutmuyorlar. Sosyal girişimcilik dünyanın dört bir yanında sosyal faydayı değer üretme çarkının bir parçası haline getiriyor. Atıkların geri kazanılmasından yenilenebilir enerjiye, yoksul çocuklara ayakkabı sağlamaktan dünyanın her köşesine temiz su dağıtmaya kadar çeşitli konularda faaliyet gösteren pek çok sosyal girişime rastlıyoruz. Bu iş modelini benimseyen kuruluşlar, paydaşlarına sadece talep ettikleri ürün ve hizmetleri değil, aynı zamanda daha da fazlasını sunabiliyor, paydaşlarının değerlerini ve hayallerini de paylaşabiliyor.
Sosyal girişimcilik mevcut klasik iş modellerinin içine de giderek daha çok giriyor. Ezberler bozulurken, iş yapış şeklimiz değişirken, her açıdan yeni bir düzenin kurulduğunu düşündüren gelişmeler yaşanırken hayatımıza eskisi gibi devam edemeyeceğimizi görüyoruz. Verimsiz ve yetersiz uygulamalara daha fazla ayıracak ne kaynağımız ne de zamanımız var. Sadece kendi küçük dünyalarımız için değil, aynı zamanda yer kürenin sürdürülebilir geleceği için yenilenmemiz gerektiğini her geçen gün daha çok hissediyoruz. Bizden sonraki kuşaklar bugünkünden daha güzel bir dünya bulacaksa, önümüzdeki sorunlara bakıp bunlar bizi aşar diyerek kenarda oturmak hiçbirimiz için bir seçenek değil. Geçmişte pek çok büyük köklü değişimde olduğu gibi sorunlarımıza çözüm bulmak ve gerçek bir fark yaratmak için neler yapabileceğimizi daha fazla düşünmek, daha yaratıcı ve daha cesur olmak zorundayız. Hayatta başarı ve mutluluk için bir geleceği hedeflemiş her profesyonelin varlık nedenini keşfetmeye çalışması ve ileride kendini nasıl görmek istediğine karar vermesi gerekiyor. YGA gençleri olarak bizleri bekleyen geleceğe yaratıcılık ve cesaretle hazırlandığınızı biliyorum. Sizler gibi çift kanatlı gençleri ne ekonomik krizlerin, ne salgın hastalıkların, ne de başka engellerin hedeflerinize ulaşmaktan alıkoyabileceğine inanıyorum. Çünkü aklın ve bilimin pusulasıyla üstesinden gelemeyeceğiniz hiçbir şey yok. Sözlerime son vermeden önce son derece önemsediğim bir başka noktaya, içinden geçtiğimiz olağanüstü günlerde kültür sanatın dönüştürücü ve iyileştirici gücüne dikkatinizi çekmek istiyorum. Kültür sanatın ekonomiyle nasıl kesiştiğini iş insanları olarak yönettiğimiz işletmelerden biliyoruz. Rekabette inovasyonun önemi arttıkça yaratıcı yeteneği olan insanlara ihtiyaç da artıyor. Bilim insanları kadar sanat eğitimi almış ve sanatsal yaratıcılık özelliği olan insanlar da inovasyon süreçlerine katkı yapıyorlar. İnovasyonda teknik uzmanlıktan çok farklı kavram ve alanlar arasında zihinsel sıçramalar yapabilmek için genel kültür sahibi olmak, bilinmeyenden korkmamak, sorunlara açık fikirle, sorgulayarak ve ön yargısız yaklaşmak, başarısızlığı amaca giden yolda kaçınılmaz deneyim olarak görmek gibi kişisel özellikler önem kazanıyor.
Yazar Daniel Pink, sanat alanında yapılan yüksek lisans yeni MBA, yönetim yüksek lisansıdır diyerek sanat eğitiminin yönetim alanında giderek artan önemini çarpıcı biçimde vurguluyor. Koronavirüs salgını gibi tehlikeli bir hastalıkla sınanırken bile kültürün, sanatın ve yaratıcılığın her alanda iyileştirici gücüne hep beraber inanabilirsek, güç görünen pek çok şey kolaylaşacak, ortak akıl, ortak anlayış ve ortak çabayla çok daha büyük bir değer yaratabileceğiz. İş insanlarının en değerli sermayesi iyimserlik ve umut. En büyük ihtiyacımız umudumuzu ve iyimserliğimizi hep canlı tutmak. Hem de her şeye rağmen. Ünlü Çek edebiyatçı ve devlet adamı Václav Havel, umut gelecekte her şeyin iyi olacağına ilişkin bir inanç değildir. Sonuç ne olursa olsun doğru olanı yaptığımıza ilişkin inançtır, diyor. Geleceğe yönelik iyimserliğimiz sizleri tanıdıkça daha da artıyor. Ülkemizde sizler gibi iyi eğitilmiş, dünyayla bütünleşmiş, genç, girişimci ve dinamik insan kaynağımızla iyimser olmak ve geleceğe umutla bakmak için geçmişe kıyasla çok daha fazla nedenimiz bulunduğunu düşünüyorum. İçtenlikle başarılar diliyor, sizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.